Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Bugün yaylaya geldik. Hayvanlarımızın doğumları yaklaşmıştı. Onları buradan köye götüreceğiz. Yani bu bir göç videosu olacak. Elif de bizimle. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an keçileri saydık. Ve biraz eksik olduğu için erkek kardeşimle gidip dağdan onları getireceğiz. Şimdi zirveye doğru çıkmaya başladık. Evet arkadaşlar, dağın başına çıkıyorduk. Şu aşağıdaki görmüş olduğunuz alandan şöyle yukarı zirveye çıkacaktık. Ama davarlar yarı yolda bizi karşıladılar. O yüzden çıkmayacağız. Efendim baba.
Mustafa davar sürsün aşağı, sen şöyle aşağı bu araya aşağı bu araya doğru davar iniye geliyor davar bir say bakalım kızım da.
Tamam. İniyorum şimdi. Şimdi şuradan davarlar gelecek, onları sayacağım. Gel kızım gelsin, gel. Oluş. Ben durunca onlar da duruyor.
Hadi inin aşağıya doğru. Hadi aşağıda gerisi hadi. <coughs> iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz. Hmm. Evet arkadaşlar, şu an bütün hayvanlarımızı bir araya topladık. Şurada aşağıdalar hepsi. Şuralarda yayılıyorlar. Şimdi bir tane dekemiz eksik. Topladık geldik. Şimdi göçün kolay kısmına geldik. İçinde yabancı mallar var. Onları ayıracağız. Dağa süreceğiz. Sonra gerisini de önümüze katıp yoldan köye götüreceğiz. Şimdi size havanın ne kadar soğuk olduğunu göstereceğim. Bakın. Buz tutmuş. Keçiler de burada yayılıyorlar. Şöyle aşağıda da varlar. Evet. Şimdi hayvanlarımızı toparladık. Hepsini babam dekeyi de getirdi. Ağla katacağız ve oradaki yabancı hayvanları ayıracağız içindeki. Sonra da hayvanlarımızı köye götüreceğiz. Hey! Hey!
Değneğim nasıl ama?
Güzel. Hey! Ay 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 makiş makiş. Ay! Hey! Aman! Hey!
Hey! Hey! Hey! Hey!
Tamam ağlama.
Hey! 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 Şşş! Şşş!
Sen nasıl çobansın ya?
Hey! Haydi ayıralım. Dur obanın mallarını ayıracağız.
Ben kamera şöyle bir kenara bırak. Tut bana hadi.
Sen?
Benim hışım çıktı.
Hadi bakalım. Ben tutarım kamerayı hadi.
Ben de tutarım kamerayı.
Oh. Gel ağlama kurban olduğumun yarattığı. Gel kuzum.
Gel Elif'im.
Ah.
Şu şeyi de al kızım.
Yanayım mı?
Tamam. Arabaya bindireceğim ben seni şimdi. Ne işin var oralarda senin?
Binmeyeceğim.
Kızım bir yerin kırılır.
Kırılmaz, binmeyeceğim.
Öf iyi Elif o zaman binme ya.
Kapı, kapatın da kapıyı çekemem çünkü sen şu aradan.
Bu benim yakaladığım.
Ben bu ayakkabıyı niye giydim?
Öyle.
Şimdi bunlar gitmez daha. Anam anam anam.
Gider gider onlar.
Gider.
Çekil.
Gel.
Gitmemek kendi elinde.
Maviye işte abla, maviye işte.
Hiç gitmez o. Geç çekil şuradan.
Lan oğlum gitme.
Bu muymuş yoksa benim günahım? Gel.
Getirmedim oğlum seninkileri. En son boşluğa ettik bizim olmadığını biliyorsun. Manyak ya.
Kulaklardan mı kesik değildi Mustafa? Onu da mı görmedim?
Ya ne bileyim oğlum yazmışlar bunu.
Şıkım.
Geçilerim bile ayağa kayıyor yani. Benim ayaklarım aslında ne?
Boynuzdan yapış, boynuzdan yapış.
Aç aç aç.
Bir daha dön. Hadi haydi bak. Şurada bir de çakır var bak.
Ablam düşse ne güleriz ama.
Çık.
Sizin keyfiniz değil, geviş getirin. Anca geviş getirin zaten. Geviş getirin. Geviş getirin zaten.
Geç şöyle çekeyim lan oradan.
on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi Altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk üç.
Elif! Şimdi hayvanlarımızı son bir kez sayıyoruz. Sonra yola çıkacağız. Burası da çadırımızdı. Burası da eskiden burada yaşayan insanların, yani babamgilin atalarının evleriymiş. Böyle taştanmış evler. Şimdi yola çıktık. Ya Allah ya Bismillah. Ya ya! Kısa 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 kısa. Evet arkadaşlar, şu an saat on bir kırk. Ee, muhtemelen iki saate köye varırız ya da iki buçuk, belki de üç. Hayvanların ilerlemesine göre, yürüme hızına göre değişiyor bu. Tekrar köye vardığımızda da saatimize bakarız ve söyleriz. Şimdi orman yoluna indik. Bundan sonrası kolay. Yayla yolundan çıktık. Orman yoluna girdiğimiz zaman hayvanlar bizi daha iyi takip ediyor. Diğer durumda sağa sola kaçmaları kolay oluyor. Şimdi şurada komşunun köpekleri var. Gel! Köpekleri de açtığımız zaman bir sıkıntımız kalmayacak. El sallayın güzel kardeşlerim. Şurada köpekler var.
Bütün yazımız burada geçiyordu işte. Buralara oğlakları gütmeye geliyorduk. Keçiler dağda kalıyordu. Yörez kardeşim. Eee!
Dur. Tamam.
Hadi kızım hadi.
Çocuğu da çekin. Çocuğu da çekin.
Eee! Bak şuradan şöyle karşıya geçiyor, Elif karşıya geçiyor. Sen kameraman
Zıpla şuradan.
Ya.
Şey, yap bakayım geçecek.
Çocuk perit yiye yiye gidiyor.
Yaptığını görüyor musun?
Uzun ince bir yolda yürüyor. Gidiyor.
Bir tane göçten atmış. Geçinin biri savrukmuş işte, deke kovalıyor.
Geçen sene abla biliyorum.
Allah'ım.
Ben de vardım.
Sen de mi vardın? Allah'ım ya, göçte çok önemli bir anım var. Onu da bak.
Sen o zaman doğmuş muydun ya?
Abi.
Hay Allah'ım ya. Çok önemli bir anıydı. En rezil olduğum göçtü. Sen de mi vardın?
Evet ben de vardım.
Be, olmasan iyiymiş. Hey! Babamı da çek arada. Çocukları göç götürüyor, babam arabayı.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an göç götürüyoruz. Ee, ben de bunun için öğretmenimden izin aldım. Ee, aradım. Öğretmenime dedim ki, öğretmenim biz yarın göç götüreceğiz dedim. Gidebilir miyim dedim. Yarın galiba okula gelemeyeceğim. Ee, sonra e, dedi ki kim kimsiniz dedi. Ben dedim ki şu an size tek konuşuyorum ama e, abimgil falan da geldi. Yarın ailemle abimle falan götüreceğiz dedim. O tamam abin gelmiş sana izin veriyorum dedi. Sonra bunu ailem, aileme söyledim. Güldüler. Şu an geçiriyoruz. Merhaba. <laughs>
Hmm, evet Elif, göç götürmek senin için nasıl bir duygu?
Çok güzel. Ee, önceki getirişimizde gelmiştim. Şimdi götürüşte yine geldim. Yani ısrarla izin alıyorum. <laughs> Böyle getiriyorlar.
Zorlanmazsa arabayı alabilirsin.
Böyle yol boyunca gidiyoruz. <clears throat> Kız yürü, yemek yemenin zaman değil. Arkadaşlar şu an hamileler. Bu yüzden e, çok çabuk yoruluyorlar. E, galiba Ocak ayının içinde yavrulamaya başlayacaklar. Şimdi götürüyoruz. Burası çok soğuk oluyor. Hem e, şey köyde ahırlar ahırlarımız var. Onlara katıyoruz. Orada yavrularını yani doğum yapabiliyorlar. Bugün de hava parçalı bulutlu, bir, bir bulut çıkıyor, bir güneş çıkıyor. Ay. Ay.
Arif.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ne videosu bu?
Göç videosu.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, burada da küçük bir ev var.
Şu an köye indik arkadaşlar. Ama bizim evimiz köyün en üst başında olduğu için girişinde, yani biz şu an köyün çıkışındayız aslında. Oradan şimdi tekrar zirveye doğru çıkıyoruz. Şu an dere var. Dereden geçtik köprüden. Şimdi de yukarıya doğru tekrar hayvanlarla birlikte çıkıyoruz. Güneş de çıktı. Sabah hava çok soğuktu ama şu an. Neyi? Görmedim. Ya bana kopar. Kuruturuz işte, kopar. Ben kardelenleri çok seviyorum da. Açmış. Normalde Toroslara kar düştüğü zaman o da açıyor. İşte ama ben görmedim. Yol kenarında varmış. Kız kardeşim görmüş. Öyle yolumuz daha çok uzun. Şu yukarıdaki büyük tepeden indik. Şurada dere var. Böyle köye girdik artık. Yolu yarıladık sayılır. Evet. Şu an köyün girişine girdik. Yani merkezine. Burası bizim aşağıki köy. Gel kızım kızım gel. Kızı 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 kızı.
Evet. Belediye otobüsü buraya merkeze kadar geliyor. Burası köy meydanı. Böyle. Gel.
Hadi o zaman bak.
Evet arkadaşlar, hayvanlarımızı getirdik. Elif Hanım, nasıl hissediyorsunuz?
Öldüm. Ben öldüm.
Öldün mü? Çok mu yoruldun?
Hı hı.
Bitti mi suyun?
Evet. Son yudumu da az önce aşağıda içmiştim.
Hadi gel. Ama baban sana gelme Elif dedi. Çok yorulursun dedi.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Sence saat kaç olmuştur? Kaç saatte gelmişizdir?
Hmm, iki.
on bir kırktı çıktığımız.
Ezan okunmuştu zaten. İki saat olmuştur.
Vay. Ha.
İşte bir saat, iki saat.
Aynen iki saat gibi bir zamanda gelmişiz.
kırk beş elliye yuvarlanır. elli altmışa yuvarlanır işte. Bitti.
Şu dağın tepesinden, şu şu dağın tepesinden şöyle aşağıya indik. Oradan geri çıktık geldik.
Arkadaşlar yani böyle kol yoluna bakmayın, yarım saattir yürüyoruz yani. Hatta bir hatta iki saattir.
İki saattir yürüyoruz, evet.
Spor yapıyorsanız e, yani yürüyüş falan yapmak istiyorsanız hemen bizim buradan daha doğru yola çıkabilirsiniz.
<laughs> Bakın kardelenler. Ay, bunu epoksiye yapalım hemen.
Elif şu ağaçları görüyorsun değil mi?
Evet.
Bu ağaçları bataklığa diksen bataklığı kurutulmuş.
Bataklık.
Okaliptüs ağacı.
Ne ağacı?
Okaliptüs.
Okaliptus ağacıymış.
Okaliptus.
Kardelenlerim çok güzel.
Hadi çok güzel.
<clears throat> Kapanışı yap hadi.
Görüşürüz. Halim yok ki.